Makro Kurumsal Tedarik olarak, 2009'dan beri komple tedarik hizmeti veriyoruz. Bu kapsamda, endüstriyel temizlik kağıtları, Z havlu, sensörlü havlu, jumbo tuvalet kağıdı, içten çekmeli tuvalet kağıdı, garson katlama peçete ve benzeri. Profesyonel endüstriyel temizlik kimyasalları, mutfak bulaşık deterjanı, yağ çözücü, yüzey temizleyici ve benzeri. Ambalaj ve paket servis malzemeleri, karton kaplar, sızdırmaz kaplar, alüminyum kaplar, sıcak yemek taşıma kapları ve benzeri. Sarf malzemeleri, endüstriyel çöp torbaları, streç, folyo, eldiven, bez ve benzeri. Bunlarla beraber ofis kırtasiye malzemeleri, fotokopi kağıdı, klasör, poşet dosya, zımba, kalem çeşitleri, tonerler ve benzeri. Ayrıca, ofis gıda ürünleri, çay, şeker, kahve, süt tozu, maden suyu ve benzeri, satışı ve dağıtımı yapmaktayız. Bunlar dışında, temizlik ve hijyen aparatları, sensörlü sabunluklar, havlu peçete aparatları ve benzeri bulunmaktadır. Ofis çöp kovaları, çöp konteynerleri, temizlik ekipmanları, temizlik makineleri, kat temizlik arabaları, paspas arabalarını da uygun fiyatlarla bizde bulabilirsiniz. İstanbul'da kendi araçlarımızla dağıtım yapıyoruz. İstanbul dışına ise anlaşmalı ambar ve kargo firmalarıyla gönderim sağlıyoruz. Siz de arayın, işletmeniz için özel fiyat teklifi alın, daha fazla ödemeyin.